Araç kendi kendine gidiyor, sürücü ise yanında yürüyor. Burası Erzurum'da bulunan GİZEMLİ YOL. Bu yolda aracınızı kullanmanıza gerek yok. Kontağı kapattığınız anda otomobiliniz iki yüz metre yolu siz olmadan da gidebiliyor.
Gizemli yola geldiğimiz zaman ilk önce aracımızı durduruyoruz. Ondan sonra vitesi boşalıp ayağımızı freninden çekip denemeye başlıyoruz ve araba rampa yukarı yavaş yavaş gitmeye başlıyor ve keyfini çıkarıyoruz.
Bu ilginç olayı yaşamak isteyenler gizemli yola akın ediyor. Araçlarının kendiliğinden yokuş çıktığını görenler gözlerine inanamıyor.
Gördüğünüz gibi aynen rampa olsa bile yukarı doğru çekiyor. Harika bir şey. Nasıl olduğunu sorma, onu bilmiyorum.
Söylemek gerekirse çok enteresan, tabelada da belirttiği gibi gizemli yol. Acaba hani e, bu madenden dolayı belki olabilir diye düşünüyorum ama tam olarak ne, nasıl açıklanır bilemiyorum.
Kimileri kerameti yolun sonunda bulunan Abdurrahman Gazi Türbesi'ne bağlıyor. Ancak bilim adamları bunun tamamen bir göz yanılması olduğunu, yokuş yukarı gibi görünen yolun aslında rampa aşağı olduğunu söylüyor.